Tabii geçmiş olsun, İstanbul'umuzun bugün farklı yerlerinde yağışlar var. Bütün tedbirleri almış durumdayız. Ama tabii bazı bölgelerde özellikle geçmişten bugüne yaşanan bir takım altyapı sorunları var. Bu şehrin ne yazık ki bir gerçeği. Aslında bizim özellikle bu pandemi sürecinde başlatmış olduğumuz çalışmaların ne kadar önemli olduğunun da bir göstergesi. Zira bu Haramidere'deki süreçle ilgili de Esenyurt Belediye Başkanlığımızla yaptığımız toplantılarda en önemli sorunlardan birisi olarak da bu alan belirlenmişti. Ve biz burada şantiyemizi kurduk. Yani dereden kaynaklı baskınların giderilmesi hususunda süreci tamamladık ve bu süreçle ilgili de çalışmalarımızı başlattık. Tabii ne yazık ki bugün burada bir can kaybı var. Suriyeli bir mülteci yaşamını yitirdi. Çok üzüntülüyüz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Burada valilik, Sayın Valimiz bir tespit yaptı. Yanı sıra belediye başkanımız burada çalışma içerisinde bir dayanışma alanı oluşturuyoruz. Hem valilik hem biz önce buradaki yaraları sarmalıyız. Burada valiliğin aldığı kararlar, onun paralelinde valiliğimizin öncülüğünde bizim de katkılarımızla burada zarar gören hem vatandaşlarımızın hem esnafımızın yanında olacağız. Esenyurt Belediye'mizle işbirliği yaparak buradaki tamir ve tadilatları hızla çözüme kavuşturacağız. Hiçbir vatandaşımızın mağdur olmasına fırsat tanımayız. Onu ifade edelim. Ama afet olmasından ziyade afetten önce alınması gereken tedbirler daha önemliydi. Bugün de açıkladım, İstanbul'un bu manada 38 noktasında biz yatırım yapıyoruz. Ne kadar önemli yatırımlar yaptığımızın bu anlamda tekrar altını çizeyim. Ve ne yazık ki önümüzdeki 2-3 gün bu yağışlar devam edecek. Bu şekilde biz vatandaşımızı uyarıyoruz. Bazı özel noktalarda yardım araçlarımızı hazır tutuyoruz. Ama bir yandan da İstanbul'un bütün bu nevi baskın sorunu yaşayan alanlarda çözümünü kalıcı olarak da çözmek için var gücümüzle de çalışıyoruz. Burada da çalışmalarımızı en kısa zamanda inşallah sizlerle de paylaşırız. Hızlıca yaraları saracağız. Birkaç gün içinde burayı bambaşka bir halde görürsünüz umuyorum.
Sayın Başkanım, aslında şu anda evinde kalamayacak olanlar da var maalesef.
Tabii bu akşam haklısınız.
Onlar nerede konaklayacaklar?
Bu akşam için burada bir konaklama alanı tespiti yapıldı. Esenyurt Belediye'mizle beraber hem insanlarımızın oraya naklini hem de orada kalmakla ilgili bir takım sıkıntılarını çözüyor olacağız. Burada bir sorun yok. Yani sanıyorum birkaç gün daha misafir edeceğimizi düşünüyorum. Çünkü buradaki sorunların önce giderilmesi lazım.
Önce bir temizlenmesi lazım, steril hale gelmesi lazım. Ardından da hijyeni ve eşya ihtiyaçlarına dönük çalışmalarla hızlıca burayı çözeceğiz.
Bir sorum daha olacak. Bir Suriyeli misafirimiz hayatını kaybetti. Buna dair bilginiz var mı?
Evet. Tabii söyledim az önce, belki fark etmediniz. Başımız sağ olsun. Suriyeli bir misafirimizi kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı da var. Onlarla ilgili de arkadaşlarım takibini yapıyorlar. Teşekkür ederiz.
Çocuk burada boğuluyordu.
Endişe duyma.
Biz bağırıyorduk. Yani çocuk kurtarmadılar.
Allah korusun. Allah.
Diyorsun devlet ama
Tamam. Tamam.
bir de bize yardım, bizim dükkan nasıl?
Hepsi gezilecek. Bak valilik de biz de gezeceğiz. Herkese eşit bir şekilde destek olacağız. Tamam mı?
Başkanım ben size o şeyi göstereyim de bak.
Tamam.
Ben diğer başkana da söyledim.
Geçmiş olsun.
Ben diğer başkana da söyledim. Başkanım şurada böyle dereyi kapatmışlar.
Biliyorum, anladım.
Ama anlıyorsun da kimse yapmıyor bunu.
Biz yapacağız. Bu yaz bitecek. Bu yaz bitecek.
Bakalım.
Tamam. Gelip seninle gezeceğim burayı. Tamam arkadaşlar yürüyelim. Yürüyün. Tamam. Olsun.
Oradan çok
Geleceğim seninle gezeceğim. Gel. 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 Geleceğim ama dur bakayım dedim. Arkadaşlar baba gel. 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 Bırak.
Biraz daha.
Gel. Gel. Geçmiş olsun.
Çok yaklaşma. Mesafeyi koruyun.
Bunu videoları sararız. Endişe etme. Daha iyisi yapılır. Hem Esenyurt Belediye Başkanımız hem biz beraber bu sorunu çözeceğiz. Valimizle beraber çözeceğiz. Hiç endişe etme. Hiç endişe. Beraber uğramana gerek yok. Çalışacağız burada zaten. Beraber. Tamam. Hadi. Endişe etme. Hadi. Nerede bu şeyimizi çağıralım? Tamam. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geç. Olur geç.
Adayı nerede? Adayı? Nerede?
Gel, gel.
Bastırmayın bu kadar. Biraz geri açılın arkadaşlar.
Şimdi bak, bütün yerleri arkadaşlar gezecekler, tamam mı?
Geriden çekin. Arkadaşlar biraz geriden açılın bak. Birbirinize de zorluk çıkarıyorsunuz.
Hem valilik hem de şimdi vali beyin yanına gidiyorum.
Birbirinize de zorluk çıkarıyorsunuz.
Gezeceğiz. Hem iş yerleri hem daireler hem sizin sıkıntılarınızın çözümü hem de buradaki su baskını tamamen bitirmek için görüşmelerimizi yapacağız. Biz buradaki derenin bir daha taşmaması için şantiyemizi kurduk, çalışmalara başladık zaten. Biz 2-3 haftadır çalışıyoruz. Kemal Bey biliyor. Ama sizin zararınızın giderilmesi için de valilikle beraber çalışıp sizinle irtibat kuracağız. Tamam mı? Şimdi oraya gidiyoruz.
Bu arada başkanım
Hızlı, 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 hızlı.
Biraz sonra 4 tane inşaat mühendisi gelecek, tespitleri yapacak. Çünkü içerisi adım atılacak gibi değil başkanım.
Endişe duyma.
Ne varsa yerde yani.
Hiç endişe duyma, hızlı. Tamam. Şuraya da bir merhaba diyelim şu beylere. Dikkat edin, geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Evet. Şimdi valimiz bizi bekliyor. Geçeceğiz. Tespit komisyonu kurulacak. Hem iş yerleri gezilecek hem evler. Tamam mı? Hepimiz elimizden gelen desteği yapacağız. Ama esas olan bu derenin sorununu tümden çözeceğiz. Biz şantiye kurduk, başladık. Tamam mı?
Hadi yürüyelim arkadaşlar. Hadi yürüyelim. Hadi yürüyelim. Yürüyelim.
Hepsini gezeceğiz kardeşim. Tamam. Hepsi gezilecek. Hepsi gezilecek. Vali Bey beni bekliyor. Hepsini gezeceğiz. Hem dükkanlar hem evler. Bütün iş yerleri bir tespit yapılacak. Esenyurt Belediye Başkanımız hep beraber gezilecek. Sonra da hem evlerin düzenlenmesi hem iş yerlerinin zararına hangi katkı yapılacağına beraber karar vereceğiz. Tamam mı?
Sağ olun. Allah razı olsun. Bak bu 4. senesi her sene böyle Ben
Ne yazık ki biliyorum. Bu yaz bitireceğiz burayı.
4 senedir ben valiliğe kadar dilekçe gönderdim, imza topladım. Hiç kimse ilgilenmedi.
Biz bu yaz bitiriyoruz buradaki sorunu.
Hiç kimse ilgilenmedi.
Sen endişe etme.
Ne olur yardımcı olun bize.
Sen hiç endişe etme kardeşim.
Bak hem 5 tane çocuğumla
Hala kredi ödüyoruz yani.
Allah korusun. Tamam.
krediyle aldım, kredi ödüyorum.
Tamam. Tamam. Bak sana söz, bu yaz bitireceğiz buradaki su basma işini.
Hem kira ödüyorum.
Tamam mı?
İnşallah. Bak ben 4 senedir dilekçe üstüne dilekçe gönderiyorum.
Tamam.
Ne olur.
Tamam kardeşim. Evleri gezecekler, endişe duyma.
Yardımcı olun.
Tamam mı? Hadi yüreğini ferah tut. Tamam mı? Sakın üzme kendini. Hadi.
İnşallah.
Hadi. Hadi geçmiş olsun. Bütün yaralar sarılacak. Endişe duymayın. Tamam mı? Hadi.
Ekrem Bey hoş geldin.
Sağ ol. İyi, sen de iyisin inşallah. Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Hadi kolay gelsin. Geçmiş olsun. Araçlar nerede?
Millet dövmesin. Araba nerede? Araba.
Şurada, şurası.
Aslanım benim. Hadi.
Az mesafede buradayız yani.
Canınızı sıkmayın, hızlıca düzelteceğiz. Hadi. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Amca beyaz kartı Yürüyelim arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Biraz açalım burayı. Biraz açalım şimdi. Biraz yürüyelim.
Nerede arabalar? Ha, yürüyelim.
Onur. Tamam. Tüm çektiklerim. Tamam.
Sorun yok. Murat sen de gel.
Biraz geniş çalışalım arkadaşlar. Biraz yürüyelim.
Evet, geri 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 geri. Hızlı gelelim, hızlı.
Bir dakika.
Hızlı gelelim abi.
Kolay gelsin. Hadi aslanlar kolay gelsin. Kolay gelsin. Hadi. Dikkat edin kendinize. Kolay gelsin.
Geri abi, geri hızlı.
Yoksa da sen gitmiyorsun hızlı.
Sen benim önüme
Tamam.